Çerçevede kullanılıyor. E, yoğun bir görüntü akışı e, sağlanıyor. Bu çerçevede tabii ki e, şeyi de görmek lazım. Yani e, bu yüklenicinin e, ne kadar e, güçlü olabildiği, server'ın bu kadar e, bir, bir araya e, bütün e, herkesin bir anda bastırdığını düşününce tabii server'ın sıkışmış olabileceğini de e, öngörülebiliyor. Bu çerçevede e, dediğimiz gibi e, çökme birçok internet kullanıcısını etkiledi. Şu an itibariyle dediğimiz gibi sebebi bilinmiyor. E, ayrıca da şu an telefonuma geliyor son dakika olarak da ben de takip etmeye çalışıyorum bir yandan. E, Google'a bağlı bütün serverların çöktüğünü, bu noktada da erişim sağlanamadığı hala ifade ediliyor. Dediğimiz gibi resmi de bir açıklama yok. Bu noktada ayrıca küresel bir sorun olduğunu da altını çizelim. Çünkü Twitter'da şu an itibariyle birinci sırada YouTube Down etiketiyle birinci sırada götürüyor. YouTube Down Türkçesi, yani YouTube düştü anlamına geliyor. Bu çerçevede e, sorunun da bir küresel sorun olduğunu, sadece Türkiye'den de kaynaklı olduğunu anlamak e, mümkün. Dediğimiz gibi birçok Google servis e, bağlantısını e, kesmiş durumda. Zaman aşımına uğradı gibi ya da e, farklı e, kodlarla e, bu server hizmet sağlayıcıları hata veriyor. Ee, saat on dört elli sıralarında başladı bu hata. Önce e, Google e, daha Google'un servis sağlayıcısı YouTube'da bir problem gözlendi. Daha sonra da e, bu noktada diğer e, işte Google Meet, Gmail gibi bizim birçok e, iş hayatımızda, gündelik hayatımızda kullandığımız servis sağlayıcıları da e, çökmüş oldu. E, YouTube kanadından ya da Google kanadından herhangi bir resmi de bir açıklama yapılmadı. E, Twitter'da YouTube Down etiketiyle birinci sırada oldu. Yani Türkçesiyle YouTube düştü. E, bu konuda da küresel bir e, sorun olduğunu e, dünyanın pek çok noktasından internet kullanıcıları, sosyal medya kullanıcılarının da e, yoğun bir şekilde e, ekran görüntüsü alarak bunları sosyal medyalarında paylaştığında görmek mümkün. Bu noktada dediğimiz gibi şu an itibariyle resmi açıklama yok ama YouTube'un bir de şu an itibariyle e, yeni bir bilgi de geldi. Hemen onu da aktarmak istiyorum. Gmail hesabından çıkış yapılıp e, YouTube'a erişim sağlanabildiği ifade ediliyor ama şu an itibariyle e, benim e, telefonumdan teyit ettiğim bir şey değil ama e, YouTube'un e, Gmail hesabından çıkıldıktan sonra, kullanıcı Gmail'inizden çıktıktan sonra e, bu noktada YouTube'a erişim sağlandığı da şu an itibariyle ifade ediliyor ama net değil, görmüş değiliz. Böyle bir bilgi de var diyelim. Sözü yeniden stüdyoya bırakalım. Meltem Günay.
Çalışkan, kolay gelsin diyelim bizler de bir kez daha ve devam edelim bültenimize. Koronavirüsten korunmak için en etkili yöntemlerden biri de malum maske. Dışarıda maske takmayan kişi